Hepinize merhabalar arkadaşlar. xterso Gaming oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Forza Horizon beşte araba satın alma, araba satma nedir, nasıl yapılır onları göstereceğim. Bu konuyla ilgili birkaç soru geldi. Yeni başlayan arkadaşların merak ettiği konulardan olduğu için kısa öz araba satın almayı ve araba satmayı ve müzay-, müzayedeyi, müzayededen bahsedeceğim. Arabaları nerelerden satın alabiliriz onlardan bahsedeceğim. Oyunda gördüğünüz gibi böyle evler var. Öncelikle evlerden birine girmemiz gerekiyor. Evlerden herhangi bir tanesine girdiğimizde, oyuncu evlerinden bir tanesine girdiğimizde gördüğünüz gibi burada üstte al sat, garaj ve festivalin bölümü var. Al sat bölümüne geldiğimizde burada müzayede evi, araç gösterimi var. Araç gösterimine girdiğimizde burada oyunun bize galeri dediğim, benim galeri olarak adlandırdığım bölüm var. Buradan elimizde ise böyle arabanın altında eldeki diye yazar. Eğer elimizde olmayan bir araçsa Camaro Z L bir iki bin on yedi elimizde değil, parayla da satın alabiliyoruz. Bunu seçtiğimizde fiyatı altmış bin C R. Örneğin örnek olsun diye bunu satın alıyorum. Üzerine tıkladığımızda başkalarının hazırlamış olduğu böyle renkler ve dizaynlar var. Çıkartmalı. İstersek bunları seçebiliyoruz. İstersek altta renkler kısmı var. Renkler kısmına gelip orijinal fabrika çıkışı renklerinden herhangi birini seçip satın alabiliyoruz. Ben bunun bir tane şu sarılardan birini, şu sarıdan bir tane alayım. altmış bin C R'ye seç diyorum ve satın al diyorum. Gördüğünüz gibi içerik kaydediliyor. Arabayı bu şekilde satın alabiliyoruz. Yöntemlerden birisi bu. Gördüğünüz gibi arabayı satın aldım. Direkt sür diyebilirim. Patlat deyip kapısını, kaputunu açıp inceleyebilirim. Buradan hemen patlat diyelim. Bu şekilde bu bölümde Forza Vista'da olduğu gibi yakından incelemeler yapabiliriz. Motor bölümüne bakabiliriz. İçine bakabiliriz. Bagajına, arka bölümüne bakabiliriz. Ayrıntılı içine de binip sesine de çalıştırabiliriz. Aynı zamanda buradan body kit'ine ufak tefek ayarlamalar yapabiliyoruz. Şimdi ben tekrar geri diyeceğim. Yine aynı yerdeyiz. Müzayede evi. Bu sefer alsat kısmına geldim. Alsat kısmından müzayede evine giriyorum ki araba satmayı, araba nasıl satılır Forza Horizon beşte onu göstereyim. Burada müzayedeleri ara kısmı var. Müzayedeleri ara kısmına girdiğimizde Herhangi bir markayı, modeli, performans sınıfını, araç türünü seçebiliyoruz. Aynı zamanda teklif de belirleyebiliyoruz. Buradan en yüksek teklifin ne olacağını belirleyebiliyoruz. Bunu şimdi kapatıyorum. Maksimum hemen satın almayı buradan istersek belirleyebiliyoruz. Bunları belirledikten sonra onayla dediğimizde bize satılık araçlar, yani müzayede evine koyulmuş satılık araçlar çıkıyor. Örneğin iki bin on Lexus L F A var. Bu yakında bitiyor demesi bir dakikadan az kaldığı anlamına geliyor. Eğer bir dakikadan uzun olursa gördüğünüz gibi bir dakika. Tabi bunlar da hemen yakında bitiyor'a geçti. Burada bir sürü araba satılıyor. Ucuz bir araba üzerinden buradan nasıl satın alabileceğimizi sizlere göstereyim. Müzayede evine geldik. Onayla dedik. Veya arama kısmından istediğimiz arabayı seçtik. Örneğin şu Ford Focus'u satın alacağız. Üzerine tıkladık. Bunun zaten açılış teklifini on üç bin yapmış. Direkt hemen satın alındığında on üç bin C R olarak ayarlamış. Buradan Enter, bu arabanın üzerine gelip Enter'la seçtiğimizde müzayede ayrıntıları geliyor. Tabi bunu biraz hızlı yapmanız gerekiyor. on üç bin direkt verip alabiliriz. Eğer bu on üç binin yerinde daha düşük olsaydı teklif de verebiliyorduk. Teklif, şu an teklif verdiğim an direkt satın alacak. Çünkü hemen satın al fiyatı da on üç bin olduğu için direkt satın alacak. Buradan teklif ver veya satın al seçeneğini seçerek satın alabiliyoruz. Aynı zamanda bu müzayede evine girdiğimizde müzayedeyi başlat diyerek elimizde olan arabaları satlığa çıkarabiliyoruz. Örneğin şuradan herhangi bir tanesini satmayı göstereyim sizlere. Tabii öncelikle elimde iki tane olan varsa onu yapacağım. Evet, şunlardan var. Forza sürümü. Bu arabayı örneğin satmak istiyorum. Hemen müzayede aracı üzerine tıklıyorum. Müzayede aracı diyorum. Burada sekiz yüz on bir bin en üst fiyata satabilirim. En düşük başlangıç ücreti de kaç olsun diyorum. Örneğin beş yüz olsun. Bu aralıkta seçtikten sonra onayla diyorum. Açık arttırmalardan kazandığınız araçlar veya kredilerin altmış gün içerisinde istememeniz halinde kaybolacak diyor. Buradan tamam diyorum. Bu araba müzayedede sıralanıyor. Satışa çıkıyor, listeye girecek. Bir saat süre belirledik. Tamam diyorum. Arabamız listeye eklendi. Müzayedelerim kısmına geldiğimizde burada daha önce koyduğum ve satılmadı olan Firebird Trans A M G T Forza Edition var. Ben bunu iki yüz seksen üç bine son fiyat olarak satılan ve yüz bin açılış teklifinden koydum. Satılmadığında bu şekilde satılmadı olur. Ve bu da yeni koyduğumuz araba. Eğer satıldığında burada satıldı olacak.
Ve içerisine girip örneğin şu satılmayan araba üzerinden göstereyim. Böyle enter diyorum, seç diyorum. Müzayede ayrıntıları görüntüleniyor. Bu araba satılmadığı için iade isteyip deyip tekrar garajımıza eklememiz gerekiyor. Yoksa altmış gün içerisinde bu araba da gidiyor. Eğer satılırsa parası da gidiyor. Satılırsa burada satıştan elde edilen kazancı, yani parayı topla gibi bir seçenek var. O parayı toplayıp üstteki kredimize eklememiz gerekiyor. Şimdi buradan müzayededen araba almayı satmayı gördük. Normal benim galeri diye adlandırdığım araç gösteriminden almayı satmayı gördük. Bir al, araba alma satma şekli daha var. O da şu şekilde oluyor. Geriye diyorum buradan. Araçlarıma geliyorum. Araç koleksiyonuma giriyorum. Araç koleksiyonuma girdikten sonra bu arabayı, Camaro'yu almıştık. Araç koleksiyonuna girdik. Burada arabaların isimleri kartlar halinde var, koleksiyon halinde. Örneğin burada iki bin on iki John Cooper Works G P'yi üzerine gelip tıkladığımda altta Y tuşuyla şurada mouse'un da olduğu yerde gördüğünüz gibi satın al seçeneği çıkıyor. Y'ye bastığımda otuz sekiz bin C R karşılığında satın al deyip satın alabiliriz. Buradan arka arkaya istediğimiz kadar satın alabiliriz. Ayrıca para kazanma videosunda bahset. Arabaları hızlı bir şekilde satın almak isterseniz tek tek içine girip rengini seçip onunla bununla uğraşmak istemiyorsanız, örneğin orada gösterdiğim arabalardan birisi Porsche Cayman'dı. Bunu almak için üzerine geliyorum. Y'ye basıyorum. Satın al diyorum. Bir tane aldık. Hemen Y'ye basıyorum. Satın al diyorum. Bir tane daha aldık. Y'ye basıyorum. Satın al diyorum. Bu şekilde arka arkaya Y'ye bas. seksen bin C R karşılığında satın al. Y'ye bas. seksen bin C R karşılığında satın al. Bu şekilde de araba satın alabilirsiniz. Aynı zamanda aracı değiştir kısmına, yani garajımıza geldiğimizde bir tane arabanın üstüne tıklıyorum. Bu arabayı örneğin garajımızdan kaldırmak istiyoruz. En altta gördüğünüz gibi aracı garajdan kaldır diyor. Bunu seçtiğimizde ve onayladığımızda arabayı garajımızdan kaldıracaktır. Eğer ilerleyen zamanlarda arabalarımız çoğaldığında garajımızda yer sıkıntısı yaşadığımızda aracı garajdan kaldır seçeneğini kullanabilirsiniz. Aynı zamanda güncel arabaları takip ederek onları alıp satabilirsiniz. Bu şekilde para kazanabilirsiniz. Güncel arabalardan kastım festival oynatma listesinde zaten bize görevler veriliyor. Bu görevler sonucunda puanlar karşılığında arabalar veriliyor. Genelde o haftanın arabası bir sonraki haftaya değerlenir veya birkaç hafta sonra değerlenir. Örneğin I D Z uno bu arabayı yirmi iki puana aldık. Bu haftaya örnek veriyorum, bu arabanın değeri iki yüz bin C R diyelim. Satmaya kalktığınızda bu hafta yüz seksen beş bin iki yüz elli bin aralığındadır. Hiçbir fikrim yok, bakmadım. Ama önümüz bir sonraki hafta veya bir iki hafta sonra bu arabanın değeri bir milyon olabilir. Birdenbire artabilir. O yüzden bunları kollayıp, göz, gözetleyip, iyi analizler yapıp araba alım satım yaparak da kar elde edebilirsiniz. Para kazanabilirsiniz.
Bugünkü Forza Horizon beş rehber, araç alım satım ve müzayede ayarları, müzayede hakkındaki videomuzda buraya kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz bana destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Bay bay. Videoları lütfen beğenelim arkadaşlar.